Padişah başvezire sordu. Eğitim mi önemlidir, karakter mi? Vezir hiç tereddüt etmeden cevap verdi. Karakter önemlidir sultanım. Bunun üzerine padişah memleketin her yerine tellallar gönderdi. Duyduk duymadık demeyin, en iyi hayvan eğiticisine yüz kese altın verilecektir. Yapılan elemelerden sonra bir kişi en iyi hayvan eğiticisi olarak padişahın huzuruna çıkarıldı. Padişah sordu, bir kediye tepsiyle servis yapmayı ne kadar sürede öğretebilirsin? Eğitici altı ayda öğretirim diye cevap verdi. Tabii ki altı ay çok çabuk geçti. Eğitici tekrar huzura alındı. Padişah öğrettin mi diye sordu. Eğitici öğrettim diye cevap verdi. Bütün saray erkanı toplanmıştı. Kedi elinde tepsiyle servis yapmaya başladı. Tam başvezirin önünden geçiyordu ki padişah tekrar sordu. Ey vezir, söyle bakalım, eğitim mi önemli, karakter mi? Vezir cevap vermeden önce kaftanın altına sakladığı fareyi yere bıraktı. Kedi fareyi görür görmez tepsiyi attı. Farenin peşinden koşmaya başladı. Altı aylık eğitim maalesef boşa gitmişti. Vezir bunun üzerine gururla konuştu. Karakter önemlidir padişahım. Karakter önemli. Önünde fare gördüğünde her şeyi unutan bu kedi gibi eline fırsat geçtiğinde çıkarının peşine düşen, menfaati için dinini bile satan, eğitimli fakat karakteri bozuk insanlardan Rabbim sizleri korusun ve kollasın inşallah.